Alo. 5 dakikaya oradayız ha. Tamam.
Vay. Bunlar onlar Baran. Bizim çocuklar. Saat gibi maşallah. Ha?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni gördüğüme sevindim evlat. Hadi gidelim.
Jandarma.
Dur, dur atlatmaya çalışacağız. Sakin ol. Dur, dur yavaşla.
Beyefendi belgeleriniz.
Bas! Hızlı! Yürü! Ateş et şuna! Ateş! Ateş!
Komutan burada mı?
Evet komutanım.
Gir. Söyle Üsteğmen.
Komutanım, Nihat'ın izine ulaştık.
Emin misin?
Evet komutanım, o.
Vay. <laughs> Yakıştı ha Heval. Yakışmış. Ama bu kıyafetleri giyip keleşi eline almasan olmaz. Al bakalım şunu. <laughs> Gel gel yemek yiyelim gel.
Afiyet olsun Heval.
Ama şu söylediğimi yabana atma. Şehirle daha farklıdır. Asıl önemli olan dağda ayakta kalabiliyor musun?
Kalırız kalırız. Dağda da ayakta kalırız. Merak etme sen.
Göreceğiz Baran. Göreceğiz. De haydi soğutma. <laughs> Al bakalım tahta kaşık. Bak şimdi tam oldu işte. Sınırı geçtikten sonrası kolay. Zaviye dedikleri bir yer var. Mezra gibi bir yer. Oraya ilk varan orada beklesin. Tamam.
Tamam.
Sonra birlikte hareket edeceğiz zaten. Başka? Ha, havaya dikkat edin. İHA'lara enselenmeyin. Hava yağmurlu ya da bulutlu olursa yürüyün, korkmayın. <laughs> Sana kolay yolu verdim ha Baran. Senden 6 kilometre daha fazla yürüyeceğim. Bu kıyağı da kimseye yapmam. İyiliğimi unutma.
Bu kıyaklar acemilere yapılır Heval. Ha?
Acemi macemi yakıştı ha Baran. Seninle Suriye'nin, Irak'ın tozunu attıracağız, tozunu. De haydi siz düşün yol artık.
Hadi. Gidiyoruz. Hadi.
De haydi yürüyün.